altı numaralı Impulsive de starttaki yerini aldı. Atlar start hakem emrine girdi. Start verildi ve Başbakanlık koşusu başladı. iki numaralı Fly By Me koşudaki liderliği aldı. Farkı da bir buçuk boya kadar çıkardı. beş numaralı Abbas Yolcu ikincilikte bir buçuk boy kadar gerisinde. İç kulvarda üçüncülükte bir numaralı Blaze to Win var. Hemen dışında sekiz numaralı Pershing. üç boy kadar geride iç kulvarda dört numaralı Perfect Warrior. iki buçuk boy kadar gerisinde orta kulvarda yedi numaralı Victory Is Ours. iki buçuk boy geride üç numaralı Oğlum Berat. Onun da iki boy kadar gerisinde altı numaralı Impulsive sırasıyla bin altı yüz metre start yerine doğru yaklaşılıyor. Koşun lideri iki numaralı Fly By Me, fark iki buçuk boy kadar. İkincilikte beş numaralı Abbas Yolcu var. iki boy gerilerinde dışarıda sekiz numaralı Pershing. Yarım boy geride iç kulvarda bir numaralı Blaze to Win üç boy kadar geride dört numaralı Perfect Warrior iki boy gerisinde yedi numaralı Victory is Ours. dört boy geride üç numaralı Oğlum Berat iki buçuk boy gerisinde altı numaralı Impulsive sırasıyla bin iki yüz metre start yeri geçilmek üzere. iki numaralı Fly By Me koşunun liderliğini koruyor. Farkı da üç boya kadar çıkardı. İkincilikte yine beş numaralı Abbas Yolcu var. bir buçuk boy gerisinde dış kulvarda sekiz numaralı Pershing. Onun bir boy gerisinde içeride bir numaralı Blaze to Win iki boy kadar geride dört numaralı Perfect Warrior. Onun iki boy gerisinde iç kulvarda şimdi yedi numaralı Victory is Ours, daha sonra üç numaralı Oğlum Berat ve iki buçuk boy gerisinde altı numaralı Impulsive sırasıyla son sekiz yüz metreye girilmek üzere. Fark üç boy kadar iki numaralı Fly By Me önde, iç kulvara yakın beş numaralı Abbas Yolcu ikincilikteki yerini koruyor. bir buçuk boy geride dışarıda sekiz numaralı Pershing, daha sonra iç kulvarda dördüncülükte bir numaralı Blaze to Win iki boy geride yedi numaralı Victory is Ours hemen dışında dört numaralı Perfect Warrior onun iki boy gerisinde üç numaralı Oğlum Berat ve daha sonra Impulsive sırasıyla düzlüğe çıkıldı. Son dört yüz metre yaklaşırken iki numaralı Fly By Me iki buçuk boy kadar dört kulvardan beş numaralı Abbas Yolcu dışından sekiz numaralı Pershing geliyor içeriden de bir numaralı Blaze to Win dışlarından yedi numaralı Victory is Ours en dış kulvardan dört numaralı Perfect Warrior geliyorlar. iki numaralı Fly By Me dışarıdan gelen sekiz numaralı Pershing yakaladı farkı. Bir boya kadar çıkardı içeriden bir numaralı Blaze to Win daha geriden Victory is Ours son dışından Perfect Warrior geliyor iki boy kadar sekiz numaralı Pershing önde, son yüz metre girildi. Pershing önde, sekiz numaralı Pershing kazanıyor Başbakanlık koşusunu. bir numaralı Blaze to Win ikinci oldu. beş numaralı Abbas Yolcu da koşuyu üçüncü olarak tamamladı. sekiz numaralı Pershing Halis Karataş'la yedinci koşu olan Başbakanlık koşusunu kazandı.